Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den cihada müteallik sebepler bölümü okuyoruz. bin altmış yedinci hadis. Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki Allah yolunda cihada çıkıp gazı yapan, selamete erip ganimetle dönen her ordu ve her seriye ahirette elde edeceği mükafatın üçte ikisine dünyada kavuşmuş olur. Hiçbir ganimet elde edemeyen, korku geçiren ve musibetlere maruz kalan her ordu ve her seriye ise ahirette tam ücrete erer. bin altmış sekizinci hadis okuyoruz. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Biz bir gazvede Resulullah Aleyhisselam ile beraberdik. Bir ara şöyle buyurdular. Medine'de kalan öyleleri var ki kastettiğiniz her mesafe ve geçtiğiniz her vadide aynen sizinle berabermiş gibi sevabınıza eksiksiz ortak oluyorlar. Bunlar cihada katılmayı canı gönülden arzulayıp da özürleri sebebiyle orada kalanlardır. Cihada gitmek istiyor ama mazereti var, gidemiyor. Ameller niyetlere göredir. Niyetler çok önemlidir arkadaşlar. Niyetinizin büyüklüğü kadarsınız. Niyetinize samimiyetiniz kadarsınız. Allah kalpleri biliyor. O yüzden kalbinize iyi talim yaptırın, iyi eğitim yaptırın. Hep iyi şeyler istesin. bin altmış dokuzuncu hadis okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ı işittim. Şöyle diyordu. Zincirlere bağlı olarak cennete sevk edilen bir zümrenin haline Rabbimiz taaccüp etti. Harp, Ebu Davud harp esiri yakalanır, zincire vurur, sonra da Müslüman olur diyerek açıklamıştır. Bunlar kim biliyor musunuz arkadaşlar? En bildiklerinizi söyleyeyim size. Mesela Osmanlı'da adam köle olarak geliyor, eğitim görüyor, Müslüman oluyor, vezir oluyor, yeniçeri oluyor gibi gibi. Allah için cihad ediyor, Allah için İslam devletinde çalışıyor. Tarihte bildiğimiz birçok alim de aslında öncelisi köle. Onu sahibi azat ediyor. Sonra bakıyor ki o ilim, İslam ilimlerde onda şey var, bir gayret var. Teşvik ediyor. Alim oluyor. İşte bunlar. Zincirlerle cennete giriyor aslında bunlar.
Bugün biz ne yapıyoruz? Müslüman çocukları cennetten uzaklaştırmak için elimizden geleni yapıyoruz. bin yetmişinci hadis okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlattığına göre Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. İmam bir perdedir. Onunla birlikte düşmana karşı savaş yapılır. İmam, önder, komutan, Müslümanların önündeki halife, Müslümanları temsil eder. O Müslümanlar için hakla batılın arasını ayıran bir örtüdür. Ve bugün bizim halifemiz yok maalesef. Biz halife isteyince de bizi böyle bir işitçi falan zannediyorlar ya. Bu halife bu demek değil ya. En özet geçiyorum. Hiçbir işe yaramayan İslam İşbirliği Teşkilatı var ya. Onun işe yarar halinin başında akıllı, muktedir bir adam. Bu kadar ya. Bu işte halife bu yani. Öyle e, başka bir şey değil yani. Bu kadar. Buna söyleyecek bir cümlem daha yok yani. Bu kadar. Avrupa Birliği'nin, Müslümanlar Birliği'nin gerçekten muktedir bir başkanı. Bu. Halife bu. Öyle biz halife isteyince böyle bir garip şeyler hayal ediyorlar. Namaz kılmayanı kesiyoruz falan. Tamam mı? Öyle bir şey değil ya bu. Biz bunu istiyoruz. Yani bir Müslüman ülkeler birliği ve bunların başında dediğini yaptırmaya muktedir bir insan evladı. Bu kadar. Bununla isteyerek biz nasıl vahşi olabiliriz onu da bilmiyorum yani. Yani dünyadaki petrolün yüzde elliden fazlası Müslüman topraklarına çıkıyor. Ve o idareciler, o Müslüman ülkelerin beş para etmez idarecileri o parayı Amerika'ya yediriyorlar. Biz de diyoruz ki onu Amerika yemesin, Müslümanlar yesin. Bu kadar. Bunu deyince o bunlar hilafet istiyor, bunlar cumhuriyeti yıkmak istiyor. Arkadaş cumhuriyeti yıkmak istemiyoruz ya. Bununla bunun hiçbir alakası yok yani. Yani ben hilafet istiyorum. Cumhuriyetle hiçbir sıkıntım yok yani. Cumhuriyetle alakalı hiçbir alakası yok. Bu ikisi farklı şeyler. Türkiye Cumhuriyeti'nin bu hilafet içinden kurulan teşkilatta bir üye olmasını istiyorum. Bu kadar. O haliyle, yani o meclisiyle, cumhurbaşkanıyla, bakanlarıyla, milletvekilleriyle kalıyor yani, hiçbir şey olmuyor. Sadece Müslüman ülkeler birliği oluyor. Bunun başında bir yönetici oluyor. Ortak karar veriliyor. Yani bir Müslüman ülkede petrol çıktığında bunun kaymağını Amerika yemiyor. Bunu Müslüman ülkeler yiyor. Bir Müslüman ülke bir ürün ürettiğinde bunun pazarlamasını bir başka ülke yapıp onun kaymağını o yemiyor. Bu kadar yani.
bin yetmiş birinci hadis okuyoruz. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Eslem kabilesinden bir genç, ey Allah'ın Resulü, ben gazveye katılmak istiyorum. Ancak gazve için gerekli teçhizatı temin edecek malım yok dedi. Peygamber aleyhisselam, öyleyse falancaya git. O hazırlık yapmıştı ama hastalandı, gelemeyecek dedi. Genç o adama gidip Asah aleyhisselamın sana selamı var. Cihat için hazırladığın teçhizatı bana vermeni söyle dedi. Adam ismen çağırarak hanıma, hanım cihat için hazırladığım teçhizatı şu gence ver. Onlardan hiçbir şeyi alıkoyup esirgeme. Allah kasem olsun, esirgemeden her ne verirsen hakkında mübarek kılınır dedi. Cihada çıkamayan cihat için teçhizat veriyor. E ben şimdi bunu ne yapacağım? Ben Türkiye'de yaşıyorum. Böyle bir şey de yok. Yani e, gidip de Mehmetçik Vakfı'na yardım mı yapayım? Yap, o ayrı mesele. Yap, güzel olur. Ama bu değil bu. Çünkü hamdolsun devletimiz askerimizin teçhizatını temin ediyor. Elhamdülillah. Allah devletimize zeval vermesin, kuvvet versin. E peki ne yapacağım ben? Sen de bu zamanda Allah için çalışan bir vakıf, dernek, kurum, medrese, yurt ne varsa e bunlara azıcık para ver arkadaşım ya sen de. Ben bu tiplerden nefret ediyorum. Bir kere söyleyeyim yani. Nefret kelimesini benim ağzımdan duyamazsınız kolay kolay. Nefret ediyorum. Şöyle beş vakit namazını kılıyor. Haram yok. Helal var. Allah için bir kuruş vermiyor. Diyorsun ki falan yerde bir hizmet yapılmış. Bir dernek var. İşte bir vakıf var. Bir medrese var. Bir talebe yurdu var. Abi adamlar yapıyor be diyor. Sen adam değil misin? Sen niye yapmıyorsun? E ben ama fabrikatör değilim ki. E param var. Bir gün az ye. Evet ya, bir gün az ye. Bir gün yiyeceğin yeme yeme. Git bir tane makarna al. O gün makarna ye. De ki bugün makarna yiyoruz. Bugün yemek parasını veriyoruz. Bu kadar ya. Bunu yap bari. Yapamaz mısın? Aa, olmaz. bin yetmiş ikinci hadis okuyoruz. Semura İbni Cündeb radıyallahu anh bir gün dedi ki Emme ba'd. Bilirsiniz. Resulullah Aleyhisselam atlarımıza Allah'ın atları diye isim verdi. Bize korktuğumuz zaman cemaat olmamızı, savaştığımız zaman da sabırlı ve sakin olmamızı emrederdi. Evet, korktuğumuz zaman cemaat olacağız. Birbirimize yardım alacağız, birbirimize sığınacağız. Savaştığımızda sabırlı ve sakin olacağız. Panik yapmayacağız. bin yetmiş üçüncü hadis okuyoruz.
İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki en hayırlı arkadaş grubu dört kişiliktir. En hayırlı askeri birlik dört yüz kişiliktir. En hayırlı ordu dört bin kişidir. on iki bin kişi sayıca az diye mağlup edilemez. Şimdi burada sayılar verilmiş. Bu konuda ben konuşamam. Bu askeri eğitimi olan bu subayların işi. Sadece şöyle anlayabilirim. Ee, demek ki e, belli oranlarda belli bölükler, birlikler tertip edilmesini bak Allah Resulü Aleyhisselam da o zamandan söylemiş ki bugün de yapılıyor bu. Demek ki Allah Resulü Aleyhisselam e, vahiy ile beslendiği için bak bugün bu uygulanıyor işte. İşte takımlar, bölükler, ordular, kolordular var. Demek ki bu böyle bir sistem kurmak gerekiyormuş. Bugün de bu var. Allah Resulü Aleyhisselam en ileride olduğu için o günden bunu söylemiş. bin yetmiş dördüncü hadis okuyoruz. Ebu Talha radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bir kavme galebe çalınca evler arasındaki boş bir arsada üç gece ikamet ederdi. Evet. Demek ki Allah Resulü Aleyhisselam fethedilen yerde üç gece kaldığı zaman bunu e, askerleri ve hayvanları dinlenmek için diye açıklamışlar. Emniyeti tesis etmek için orada dur diye açıklamışlar. E, hemen başıboş bırakıp gitmemiş demek ki orada. İyice sistemi kurana kadar beklemiş. bin yetmiş beşinci hadis okuyoruz. İmran İbni Hüseyin radıyallahu anh anlatıyor. Sakif Beni Ukayl'in müttefikiydi. Sakifler Resulullah Aleyhisselam'ın ashabından iki kişiyi esir ettiler. Buna mukabil Müslümanlar da Beni Ukayl'den bir kişiyi esir ettiler. Adamla birlikte Adba adlı deveyi de ele geçirdiler. Adam bağlı halde iken Resulullah Aleyhisselam yanına geldi. Adam ey Muhammed dedi. Resulullah Aleyhisselam ne istiyorsun diye sordu. Beni niye yakaladınız? Hacıları geçene yani Adba'ya niye el koydunuz dedi. Resulullah Aleyhisselam meseleyi büyütmek için seni müttefiklerin olan Sakif'in cinayetinden dolayı yakaladım cevabını verdi. Sonra oradan ayrılıp gitti. Adam tekrar seslenerek ey Muhammed, ey Muhammed dedi. Resulullah Aleyhisselam merhametli ve nezaketliydi. Adama dönerek ne istiyorsun dedi. Adam Ben Müslümanım dedi. Resulullah Aleyhisselam sen bunu daha önce kendi umurunda malik iken söylemiş olsaydın tamamıyla kurtulurdun dedi. Ve adamdan uzaklaştı. Adam tekrar ey Muhammed, ey Muhammed diye bağırdı. Resulullah Aleyhisselam geri gelerek ne istiyorsun dedi. Adam açım, doyur beni. Susadım, su ver bana dedi. Resulullah Aleyhisselam hacetin bu mu dedi. Adam öbür iki kişi mukabil fidye yapıldı. Ravi İmran sözüne şöyle devam etti. Ensardan bir kadın esir edildi. Atba dahi ele geçirildi. Kadın bağa vurulmuştu. Halk develerini evlerinin önünde dinlendiriyorlardı. Bir akşam bu kadın ipten boşanarak develerin yanına geldi. Kadın deveye yaklaştı mı deve böğürüyordu. O da birini bırakıp öbürüne yaklaşıyordu. Sonunda Atba'ya yaklaştı. Bu böğürmedi. Ravi der ki bu pişkin bir deveydi. Bir rivayette o terbiyeden geçmiş bir deveydi denmiştir. Ebu Davud da uysal bir deve demiştir. Kadın deve arkasına bindi. Kadın devenin arkasına bindi. Hayvanı sürüp yola revan oldu. Kadının kaçtığını hissettiler. Arayıp taradılar ama bulamadılar. Kadın Allah kendisine kurtulma nasip ederse deveyi Allah için kurban etmeyi adadı. Medine'ye gelince halk onun kurtulduğunu görünce Atba Resulullah Aleyhisselam'ın devesi diye bağırıştı. Kadın ben nezretmiştim. Allah beni kurtarırsa onu kurban edeceğim diye dedi. Resulullah Aleyhisselam'a gelip bu durumu haber verdiler. O Subhanallah, hayvancağıza ne kötü mükafat vermiş. Allah onu bunun üzerine kurtarırsa o tutup bunu kesecek ha. Olacak şey mi? Hayır. Günah olan bir nezre uymaz. Şahsen sahip olmadığı bir şey üzerine yaptığı nezre de uymaz dedi. Şimdi Resulullah Aleyhisselam düşmanla olan münasebetini devrinin harp kaidelerine göre yürütmüş. Yani esir edilen Müslümanları kurtarmak için o da düşman taraftan ve burada olduğu üzere düşmanın müttefikine bazılarını esir almış. Çünkü bugün de var, esir takası gerekiyor. O yüzden esir alınıyor. Hiçbir şey değişmemiş yani. Ve burada nitekim esir Müslümanların kurtarılmasında fidye verilmiş. İkincisinde Ensardan esir edilen kadın Ebu Zer Gıfari'nin hanımı. Adba Resulullah Aleyhisselam'ın devesi, e, kaliteli, iyi yetiştirilmiş bir deve kendisi. Çok hızlı koşuyor. E, hatta Resulullah Aleyhisselam ona binip yarış da yapardı ve kazanırdı. E, onun hacıları geçen tabiri de hızından dolayı verilmiş. Burada Allah Resulü Aleyhisselam ben Müslümanım diye diyen esire bu sözü daha önce kendi umurunda malik iken söylemiş olsaydın tamamen kurtulurdun demiş. Yani senin Müslüman olduğun bir sefer seni esir etmezlerdi ama sen bunu söylemiyordun. Sen bize karşı savaşıyordun.
Esir olmadan önce Müslüman olsaydın seni ne esir eder ne de malını ganimet olarak alırlardı. Alırdık. Ama şimdi kısmi bir kurtuluşa erdin. Artık seni öldürüp öldürmemekte muhayyer değiliz. Hayatın garanti altında. Fakat esir olarak tutmak, bağışlamak veya fidye mukabili bırakmakta muhayyeriz. Mal iddiasında bulunamazsın. Çünkü sen bize karşı savaşıyordun. Biz senin Müslüman olduğunu bilmiyorduk. O yüzden biz seni esir aldık. Malını da ganimet olarak aldık. Geçti artık yani. Ee, bin yetmiş altıncı hadis okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Müşrikler bir müşrikin cesedini parayla satın almak istediler. Resulullah Aleyhisselam bunun parayla satılmasına karşı çıktı. Müşriklerin para vererek almak istedikleri ceset Nevfel İbni Abdullah İbni Mughire'ye ait. Bu kişi Hendek Savaşı sırasında büyük bir cüretle Hendek'e atlayıp Müslüman tarafına geçmeyi becermiş. Ancak hemen öldürülmüş. Mekkeliler onun cesedini para vererek satın almak istemişler. Resulullah Aleyhisselam biz onun ne cesedine ne de cesedinin gelecek paraya ihtiyacımız var demiş. Ve cesedi onlara vermiş. Yani paraya satmamış. Bakın parayı almamış. Parayı alıp zaten cesedi verecekmiş, tamam mı? Parayı alıp cesedi verebilirdi. Hayır, parayı almamış. Çünkü niye? Ceset satmak caiz değil. Halbuki on bin dirhem teklif etmişler. Ama para almadan vermiş. Niye? Ceset satmak caiz değil. Velhamdülillah.